Merhabalar. Kliniğimize başvuran hastaların muayenesini mutlaka ultrasonografi eşliğinde gerçekleştiriyoruz. Muayenede elimize gelen kitlelerin özelliğini değerlendirmek için kistik bir kitle midir, solid dediğimiz katı bir kitle midir? Ultrasonografi ile görme şansımız var. Yine koltuk altı lenfleri de ultrasonografi ile değerlendiriyoruz. Kliniğimde iki tane ultrasonum var benim. Daha öncesinde kullandığım ultrason görüntü kalitesi son derece güzel ama ikinci bir yedeği olsun istedim. Onu da daha gelişmiş şekliyle yapay zeka destekli bir ultrasonografi. Burada bir soğutma aparatı var. Onunla birlikte kullanıyoruz cihazın daha uzun ömürlü olması için. Her ikisinde görüntü kaliteleri son derece güzel ve iPad'e yüklenmiş olan buradan hangisini kullanacağımıza dair aplikasyonu seçiyoruz. Açıldıktan sonra o ultrasonu kullanıyoruz. Şöyle bir avantajı var bunun. Eğer ameliyat yapacaksak bu hastalarda ameliyatta güvenli cerrahi sınırla kitleyi çıkarmamızı sağlıyor. Mutlaka ameliyatlarımda da ameliyathaneye bu ultrasonu götürüyorum ve kullanıyorum. Tüm meme cerrahlarının muayenelerini ve ameliyatlarını ultrasonografi eşliğinde yapmalarını tavsiye ediyorum.